Sadece e, baskıya, zora, e, yoksulluğa e, isyan etmemiş insanlar. Evet, bunlar olmuş ama bir de gelecek tahayyülü kurmuşlar. Zannediyoruz ki tarihte ilk defa gelecek tahayyülü kuran, yani sosyalizm fikri biziz. Öyle değil. Her isyanın önünde bir şey var. Yani Babailer Anadolu'ya girdiklerinde zaten ceplerinde bir ütopya vardı. Rıza şehri kuracaklardı. Rıza şehri daha önceden tahayyül edilmemiş bir şeydi. Ha, geçmişi yok mu? Tabii ki Karmatilerin şehirleri var. E, Zenc isyanının kurdukları Basra'da e, Muhtare, üstelik adı da çok güzeldir. Yani Muhtare diye bir şehir kuruyorlar. Adı Özerk demek yani. Özerk diye bir şehir kuruyorlar. Bunlardan devralınmış, üst üste konmuş, üst üste konmuş bir şeyden bahsediyoruz. sekiz yüzlü yıllardan iki yüz iki yüz elli yıl sonra Anadolu'ya gelen dervişlerin kafalarında bir şey var. Biz bir şehir kuracağız ve adı Rıza şehri olacak. Niye? Çünkü herkes Rıza ile çalışacak orada. Bu kadar net.